Arkadaşlar herkese yepyeni bir videodan merhabalar. Bu videoda ne yapıyoruz? Sokak hayvanlarını besliyoruz. Ama bu videoluk kedileri besliyoruz. Bir sürü mama dağıtacağız. Burada mamalarımız var. Bialins Premium mamalarımız var. Bialins bize sponsor oldu ve bir sürü bize mama yolladı. Bu mamaları sokaktaki kedilere dağıtacağız. Eminim ki onlar da güzel, iştahlı bir şekilde de yiyecekler. Ve gideceğiz bu mamalardan elimizden geldiğince kaç tane kediye denk gelirsek hepsine dağıtacağız. Ve güzel güzel beslenmelerini sağlayacağız. Birkaç pakette insanlara görürsek insanlara veririz. Onun dışında gidelim bakalım, kedilere dağıtalım. Kediler yesin, sokak hayvanlarını beslemiş olalım ve birkaç sokak hayvanıyla birlikte şimdi ilk sokak hayvanına denk geldiğimizde videoyu da başlatalım aynı zamanda. Evet şimdi bak bir tane kedi denk geldi. Bak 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 bak. Bilir misin bu markayı? Bak bana bak. Pis, pis. Gel. Aha, iki, aha ikinci de geldi. Pis, pis. Çık çık. Pis, pis. Gelin. Gelin. Tamam sen de gel. Dostlar açabilirsem. Arkadaşlar şimdi açmaya çalışıyorum ama. Heh gel gel. Tamam tamam bak şimdi beyler. Şişt, bak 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 bak. Alın bakalım. Pis, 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 pis. Bak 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 aman bana çarpmadan. Evet. Dur yere dökeyim. Burası olmadı burası olmadı dur. Kafama atlama olur mu oradan? Atla. Bakın burada üç kedi sayabiliriz bunu. Atlayın aşağı. Bak bak. Nereye dökeyim lan? Bir tane de buraya dökeyim. Ee, özür dilerim. Heyecanlandım. Alın bakalım gençler. Tamam. üç kedi oldu bile bak. Ne güzel kediler yiyor. Şunların tatlılığına bakın. Bu arada kedilere alerjim var. Evet bunu söylemeyi unutmuş olabilirim ama kedilere alerjim var. Bak sen, sen yemeyecek misin dostum? Ay özür dilerim biraz kötü attım ama. Bak hepsi ne güzel yiyorlar. Afiyet olsun gençler diyoruz ve Bialins, Bialins kedi mamamızı geri yerine koyuyoruz dostlar. Tamam. Çünkü daha bir sürü var, bir sürü. Nasıl, beğendiniz mi? Yorumları alalım. Beğendiniz mi? Dostum sen beğendin mi? Bu arada yemek yiyen adama da çok soru sorulmaz. Ama bak ne güzel yiyorlar. Afiyet olsun. Şeyi de biliyorum. Hayvanlar yemek yerken sevilmekten pek hoşlanmaz. O yüzden çok da şey yapmayacağım yani. Devam edelim. Yok mu buralarda kedi arkadaşınız? Sen neden yemiyorsun dost? Sana bir paket daha açayım mı? Hah, ister misin? Gel bakayım. Tamam tamam sana yeni paket. Sana yeni paket. Bak bak bak. Dur sevdirme kendini dur. Ya sevdirirsin de bir dakika oğlum. Bir dakika kızım.
He. Pis, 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 pis. Gel.
Bir tane daha geldi.
Gelme. Lan paketten değil. Paketi bana bırak. Paketi bana bırak. Tamam. Evet evet Blaze yiyoruz. Gel buyur, ne demek. <laughs>
Oğlum sesi inşallah açıktır ya.
Bakayım. Heh, gel. Sen ye bunları. Sen bunları ye koy. Afiyet olsun sana da. Gel bakalım, gel gel gel. Pis, pis, pis. Ama sen bak, şş, bana bak. Kendi yemeğini yiyeceksin sen. Bir yana buraya. Tamam. Afiyet olsun. Ha, bak bu adam nasıl yiyor. Bak bu adam iyi bir örnek. Bu adam yemek istiyor çünkü. Sadece bu biraz... Sen, sen bir şş, bana bak. Pis, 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 pis. Nasıl sesleniyor lan kedilere? Tamam, paket çok güzel biliyorum. Bir tane de sana açık bırakayım mı? Deyip durmayın ama bana. Evet. Bak bak nasıl yiyorlar. Böyle de iyi seviliyor. Bakın görüyorsunuz dostlar. Tamam, şimdi artık bize buradan müsaade. Burayı doyurduk. Gençler afiyet olsun size. Devam ediyoruz. Hatta bu kadar kaldı. Bunu tekrar şey yapacağız. Dağıtacağız şimdi. Gelin daha bakalım, bir sürü daha kedi. Kediden bol ne olabilir arkadaşlar? Memleket kedi kaynıyor. Bak onlar orada yemeğini yiyor. Tekrar göster gözüküyorsa.
Zoomlarsın.
Tamam gözüküyor işte. Bak daha ne olsun. İleride de bir kedi kafilesi var diye biliyorum. Gidelim onlara da kedi verelim. Aa bak burada da çok oluyor normalde. Gel bakayım. Pıs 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 pıs. Ortalıkta kedi seslenmemiz lazım. Pıs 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 pıs. Aha gel. Pıs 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 pıs. Pıs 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 pıs. Heh, Blaze yemek ister misin? Pıs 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 pıs. İstersin. Afiyet olsun. Var mı arkadaşlarım burada? Var mı arkadaşların? Dınınınınınını. Şimdi size kediler hakkında birkaç bilgi de vereyim. Şaka şaka bilmiyorum. O kadar kediler hakkında bilgiyi öğrenmedim yani. Ama bu marka... A- abi ben, ya ben mi anlatayım, bu adamlar mı anlatsın? Şunların aldığı keyfin haline şekline bak yahu. Çok iyi. Biraz daha dökeyim mi? Kral he? Hadi bakalım. Tamam ama bunun arkadaşları var burada biliyorum. Ben buraya geliyorum çünkü. Ba- bekle. Pıs, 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 pıs. Bakın arkadaşlar bur aha aha be. Aha. Pıs, pıs, pıs. Arka memlekette kediden çok ne var? Yok hiçbir şey. Biz İzmir'deyiz biliyorsunuz. Buca'dayız ve ah yeni paket bekliyorsun sen. Olmaz mı? Olmaz mı? Bir tanem ondan da var. Yeni paket de var. Gel gel gel. Gel. Gel bakalım gel. Hazır mısın? Ön yargılı yaklaşma. Bayılacaksın. Bir bak, beğenirsen dökeyim biraz daha. Pıs pıs. Ye ye bundan ye. Evet. Bir şey dikkatini de... Hayır, köpek geldi. Hayır.
Kara geceler üzerime titreyen.
Bekle, köpeği uzaklaştıracağım şimdi. Dostum sen karışma. Kedi maması bu. Köpek olsa sana da vereyim ama uzaklaş biraz, gel. Uzaklaş. Sen onları çek, bak yiyor onlar. Tamam. Bitti. Bundan sana veremem. Sana da veremem. Ama şimdilik vermeyeyim size. Çünkü onlar yiyor. Sen, sen de aynı şekilde. Onlar yiyor. Bak, bak yiyor onlar. Bu elimdeki aynı zamanda. Şimdi dost. Burada değerli bir takipçiyle karşılaştım bu arada. Bunlar da köpek maması olup olmadığını soruyorlar. Pis, pis. Bana bak. Ee, dostum köpek maması yakında çıkacak. O da çıkacak ama bugün kedi maması olarak dağıtıyoruz. Hadi bak şey, kovdun adamı. Kovdun adamı. Yakıştı mı sana? Yakıştı mı sana Garabaş? Biz o zaman malı mülkü toplar gideriz Garabaş. Bizi kırdınız ama. Hayır sen zaten bak bana bak. Şş, belli ki yemeyeceksin onları. Belli ki sen onları yemeyeceksin. Ya bırak adam yesin. Aha lan. O, bu arada o kadar lezzetli ki <laughs> köpekler bile tatmak istiyor. Yani bunun başında kavga çıkıyor. Hadi biz kaçıyoruz o zaman başka kedilere. Seni sevmedim. Kara olan. La vida coca. Bulacağız şimdi. Devam edelim soldan. Şimdi şuralarda da kediler var. O kedileri de besleyeceğiz. Ama yeter ki bize kedi olsun ve bunları köpekler kovmasın. Köpeklerle uğraşmamız bizi yorar. Sadece kediler bizi iyi gelir. Gidelim mamamız. Bakın ne kadar çok sevildiğini açıklamama gerek var mı? Şuradaki kedi mi? Poşet mi? Poşet. Poşet. Ama buralarda da kedi var biliyor musun? Biz biliyorsunuz burada Simba ile geziyoruz çünkü. Simba ile gezerken de hep burada kedilerle biraz takışıyoruz. Pis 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 pis. Pis. Aa çıktı. Pis, pis. Nerede? Ha bir tane daha geldi. Gel. Tabii ki, tabii ki gelin buyurun gel gel. Gel bu değil, bu değil, bu. Pis, pis, bu. Tamam bekle dur bakalım dur. Evet. Evet. Nasıl? Yorumları alacaksak. Pis, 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 pis. Ye sen, sen ye, sana bir şey demedim. Pis, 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 pis. Gel gel. Pis, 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 pis. Hayır bak o kedi, şey köpeklere gidiyor orada. Gel buraya, buraya gelin. Pis, pis. Heh, heh, ye. Gel sen. Bu bak bak bu bunda bir sıkıntı var. Gel. Pis, pis, pis. Hayır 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 <laughs> hayır. Dostlar anlaş bir şey yapmayacağım. Pis, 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 pis. Heh. Vallahi yapmayacağım aşkım diyor. Tamam al, al, al dökeyim önüne al. Tamam al. Hayır hayır ye. Aa geliyor. Pis, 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 pis. Gel sen de gel gel. Yeter ki yiyin şunu. Evet meow bir şeyler. Sen bunu istiyorsun ha. Ama yani bunda bir şey yok ki, onu anlatmaya çalışıyorum. Bak bu adam ne güzel diyor. Siz de siz de yemeniz lazım.
Oğlum bu elektrik kablosu mablosu olmasın, beni çarpmasın şimdi. Oğlum bak alerjim var. Çok sizle yakın olmak istiyorum ama bana ayrı ayrı yerlere döktürüyorsunuz. Bak üç farklı kedisiniz, üç farklı sofra açtım size. Bu adam korkuyor sadece. Yiyor musunuz? Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Gel gel. Pis, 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 pis. Heh, heh. Bak bu korkuyor. Aa, geliyor geliyor. Allah bak bak tayfa geliyor bak. Tamam bak Allah burada bir savaş. Şu ama var ya şu çok fırlama şu. Sen fırlamasın. Seni bak şş. Beyler beyler daha adam yok mu? To- hey hey hey. Kavga yok. Oğlum doğru söylüyorsunuz. Siz yeni geldiniz. Al heh. Nasıl? Tatları anlatacaksanız dağıtacağım. Oğlum elime karınca. Tamam bak ne güzel besleniyorlar. Bak. Bak. Tamam beyler doyduk, afiyette miyiz? Aç olan var mı? Aç olan miyavlasın. Aç olan bana baksın. Mi bak. Oğlum şu bir anda bak hızlı bir depar atıp kaçıyor sonra bu. Tamam beyler yedik mi? Son şunu da bırakayım buraya. Bak bak gel buraya gel. Tamam heh. Haydi bakalım size afiyet olsun. Biz yeni arayışlara kaçıyoruz. Rica ederim, ne demek? Afiyet olsun. Hepinize afiyet olsun. Şu ileride de kediler var. Abi mamaları dağıttık. Bekle bakayım. Ah. Bu arada Bialins'in mamalarını, Bialins'in markasını yorumlara bırakacağım. Yorumlarda göreceksiniz. Linkten ulaşabilirsiniz sitesine de, Instagram sayfasında bırakacağım. Yine bana bu kadar mamaları verdikleri için bir kere daha teşekkür ediyorum. Ama aynı zamanda yeni kediler arayacağız ama kediler beni nereden bulsun? Hani pisi pis... Aha, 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 aha. Pis, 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 pis. Pis, pis. Gel kenara kenara. Şimdi bak az önce düşündüm. Pis, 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 pis. Gel gel. Az önce düşündüm, burası bisiklet yolu. Bak sonra adam bisiklet yolundan gidemiyor. Gel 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 miyav tabii gel. Bunu şuraya asalım. Miyavlayıp durma, tamam geldi geldi. Beyler en iyisinden kedi mama... Hayır onu elleme. Çok oldu gene ya. Şş, gençler sıkıntı yok değil mi? Hah. Oğlum çok hızlı atlıyorsunuz, bu hoşuma gitmiyor. Tamam bunlar yiyecekler. Biraz dökelim. Bak heh. Yiyin bakayım sen. Şş, sen de al. Ay, dur lan dur dur. Oğlum kendinizi sevdirmeyin. Çok aram yani aram yok değil de biraz daha farklı bir şey. Bak bak görüyor musun? Bak kafasını sokuyor. <laughs> Abi olmaz olmaz. Ben istemez miyim?
Bakın bakalım buraya. Hah. Bu korkak. Bak bu bilerek yapıyor. Şu arkada var kediler. Pis, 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 pis. Al babacığım. Oğlum alacak gibi yapıyorsunuz, almıyorsunuz. Boşuna döktürmeyin o zaman ya. Aa bak yo, ama şş, bana bak, sevmem öyle. İsraf bizim kanalda yok. Hele Bialins markalarında bakın birkaç tane kedi duydum. Bu mamalar için ekstra mesaiye çıkıyorlarmış. Sana anlatıyorum usta. O yüzden bu arada ne kadar hayvan severim görüyorsunuz değil mi dostlar? Ama bir şey diyeyim mi? Bak bu ne güzel yedi ya. Bu ilk döktüğümden beri oturdu. Şakır şakır yiyor. Afiyet olsun. Bak, Allah. Gel devam edelim. Köpek tayfa geliyor. Onlar da çok sıkıntı çıkarmaz herhalde. Başka kedi arayalım. Bak onlar ne güzel yiyor. Gel yeni kediler arayalım. Pis, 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 pis. Var mı burada yeni kedi? Pis, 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 pis. Aa bak. Pis, pis, pis. Gel. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Bak. Ah. Bak bakalım. Dostum. Şimdi bu kedi beğenmediği için buraya bir kat atıyoruz. Çünkü normalde bütün, <laughs> bütün kediler beğenmesi lazım yani. Şu normal poşetimizi alalım. Yoldan mesela birine soralım mı şu mamaları biliyor musunuz diye. Soracağım. Yaşlı bir amca gelirse bu mamayı daha önce duymuş muydunuz diye soracağım. Bak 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 burada buldum. Kedi buldum. Pıs, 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 pıs. Hazır mıyız beyler? Bakın dünyanın en iyi mamasını getirdim size. Gel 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 gel. Evet evet. Evet bak şimdi.
Allah daha geldi.
Aman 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 çok çok kalabalık oldu. Çok kalabalık oldu. Beyler. Hayatımda ilk defa bu kadar kedinin olduğu bir ortamda bulunuyorum. Çok gerginim. Hadi deneyin bakalım bir. Bu kadar adam denemeyecek misiniz yani?
Daha çok koyalım bunlara.
Beyler çok kalabalıksınız. Denemeniz lazım. Aha ne oldu lan? Ayrı ayrı yerlere dökeyim mi size? Abi siz daha kalabalıksınız yani isteseniz beni burada yetmişe bile bölersiniz. Neden yemek istemiyorsunuz gençler? <laughs> Tamam bak şimdi evet. Deneyin bakayım. Nasıl? Evet. Evet. Ya daha ne olsun? Ya ben bu markayı kanıtlamak zorunda kalmadık yani artık. Bu hayvanlar kanıtlıyor. Bak bin tane hayvana verdik şimdiye kadar. Şuradan geçiyor. Şu geçen bu arada az önce yiyenlerden biri, o yüzden dikkatini <laughs> çekmedi. Diyeceksiniz ki abi kaç tane paketin var? Yemin ediyorum bir sürü paketim var biliyor musunuz? Çok fazla paketim var. Daha fazla kedi buluruz. Bir anda çok fazla kedi geldi. Çok güzel. Beyler selam. Bir şey sorabilir miyim? Bak şimdi bu markayı daha önce duydunuz mu?
Görmemiştik abi.
Hayır gördük de gördük de.
Gördük abi.
Gel, adın ne?
Ege.
Tardu benim de, memnun oldum. Ege, bu markayı daha önce <laughs> duydun mu?
Duydum abi.
Ege, bu markayı daha önce duymadım bu arada. Ben sana <laughs> söyleyeyim çünkü bu marka yeni. Bir saniye dur, tutar mısın be?
Tabii abi.
Tamam bir dakika. Ha, bu markayı daha yeni duyuyoruz. Nasıl gözüküyor şeyi? Ee, neyi Ege?
Güzel.
Logosu logosu.
Dışındaki hamur.
Nasıl gözüküyor?
Çok güzel bayağı.
İyi duruyor değil mi? Bak sana yemin ederim Ege, sabahtan beri kedi koşturuyorum ve bayıldı kediler. Ege peki kaykayla bize harika bir hareket yapmak ister misin?
Abi ben daha yeni başladım o konuda.
Ne yapabilirsin?
Yani ben daha yeni söylüyorum arkadaşlarım.
Düz sürsen ne olur biliyor musun?
Ya vallahi ben...
Sen tamam bak şu direkten buraya gel ve sana bir tane mama hediye edelim. Tamam hadi yap, git gel hadi şuradan. Evet Ege geliyor. Uy. Ege bravo be. Ege gel çak buraya. Sana kedi maması veriyoruz. Harika. Çok istersin değil mi? <laughs> Evet evet.
Evet evet. <laughs>
Ege teşekkür. Evet de ama buraya bir daha.
Evet.
Bir de kanala like, abone isteyebilir miyiz Ege'cim?
<laughs> Abone olmayı unutmayın, ben ne diyeyim ya.
Teşekkür. Evet böyle de sen yeterli benim için. Ege'cim görüşmek üzere. Sağ ol.
Görüşürüz.
Çok memnun oldum tanıştığıma. Ben de kaykayla bir hareket yapabilir miyim?
Aynen. Tabii abi.
Bak şimdi izle. Tut sen bunu. Hangi ayağımı koymam lazım?
Fark etmez abi, hangisine daha rahatsan. İyi iyi.
İyi değil mi?
Başlamaya göre iyi ya.
Ben iki tekerlekli kaykay sürüyorum normalde. Tamam teşekkür ederiz Ege'cim. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Hadi gelin devam edelim. Bak, aa, Ege'ye abone yapmayı unuttuk. Ege zaten abonedir bu arada ya. Ben zannediyorum ki üç dört dakika sonra Ege gelip diyecek ki abi kanalın adı neydi? <laughs> Kedi bulalım biraz daha. Kedi, kedi, kedi. Pis, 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 pis. Aa bak bak. Abi kedilerin kulakları nasıl ya? Pis, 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 pis. Gel, gel. Gelin bakalım. Abi gene çok fazla kedi geldi. Tamam çok güzelsiniz, gel. Bir dakika sırayla beyler. Alın bakalım. Tat. Tat bakalım, beğenecek misin? Bak yemin ediyorum ben daha görmedim ki adam ağzına alsın ve beğenmesin. Beyler bunu yiyorsunuz. Size de afiyet olsun. Size de afiyet olsun. Devam edelim gel.
Köpek nasıl geliyor?
Köpek ama. Aman abi. Aman. Pis, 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 pis.
Bu yavru.
Aa yavru. Pis, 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 pis. Aa gözünde de bunun biraz sıkıntı var. Tamam miu miu dur bekle gel halledelim. Bak bak pis, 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 pis. Bak bakalım. O evet bak ne getirdik sana. Ye bakalım. Allah <laughs> aman kafasına dökülüyor adamın. Nasıl gidiyor? Ha? Afiyette mi? Beğendin mi? Ye bakalım ye. Başka kediler var mı?
Gözünü çekeyim senin, bak bakayım. Asla bakmayacak da.
Bakmıyor gibi ama.
Gel yemek yiyor.
Gel bak mama veriyorlar.
Gel bakmak ister misin? Gel. Aman aman aman. Bak. Gel bak ufacık. Mama yiyor zaten.
Bebiş.
Yaklaş, yak, gel yaklaş biraz daha gel.
Bir sevelim mi?
Bak bak küçücük bak gel.
Az önce ona bakıyorduk zaten biz.
Bak ne kadar küçük.
Ha gitti. Abi ona mama veriyor.
Evet.
Vermek ister misin mama?
Ah. Dök, o gelir önüne zaten. Al. Tut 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 tut. Heh. Çevir dök. Aa, o da olur. Seslen ama pis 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 de. Evet evet.
Evet.
Evet abi.
Ee,
E, teşekkür. Ne demek? Teşekkür ederiz ablacığım. Evet evet evet.
tamam yeter herhalde.
Evet geliyor bak bak sen senin attıklarını yiyor. <laughs>
Ne çek ne çekiyorsunuz?
Sokak hayvanlarını beslediğimiz bir video çekiyoruz evet.
Facebook. Instagram sayfası.
YouTube say YouTube kanalı var evet.
YouTube.
Hadi bunları da yapalım. Pis, pis. Aa bak sana geldi.
Ben takip edeyim.
Aa, olur teşekkür ederiz. Şöyle pazar günü yayınlayacağım videoyu. Kanal bu.
Tamamdır.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Teşekkür, ben teşekkür ederim.
<laughs>
Evet, evet.
Bak ne kadar tatlılar değil mi?
Anne, anne de gitti. Ha.
<laughs>
Tam buradaymış, burada. Korkma.
Adın ne?
Konuşuyor ama.
Kaç yaşındasın? bir, iki, üç, dört, beş. Kaç, kaç yaşındasın?
Gösteririz.
Kaç yaşındasın? bir mi?
Değil.
iki mi? Kaç yaşındasın? Göster elinle.
Zaten onu gösteremiyor.
<laughs>
Ya, ya bir ya beş diyor. Bence yeterli. Hayır, abiye ver, abiye ver.
İyi bakalım. Alı. Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Bak sen de ne güzel verdin, besledin.
Bay bay ya.
Teşekkür ederiz. Bay bay. Çek.
Çak.
Çek. <laughs> Görüşürüz.
Utandı utandı.
Bay bay. Kediye de bay bay diyelim. Biz de gidiyoruz. Görüşürüz.
Bay bay.
İyi günler. Teşekkürler. Bu arada yolda da belki görmüşsünüzdür. Yaşlı bir çift geldi. Gözüktü mü onlar?
Onlar gözükmedi, arkamda kaldı.
Arkanda kaldılar değil mi? Gel biraz böyle ilerleyelim. Arkanda kaldılar. O yaşlı çift de sağ olsunlar. Bak bize geldiler, dediler ki gençler Allah razı olsun. Ne güzel besliyorsunuz, ne güzel bir iş yapıyorsunuz dediler. Ve böyle şeyler almak çok güzel. Ama belli ki o çift de bir şeyler yapıyor yani. Çift diyorum da çok yaşlılar bu arada.
Veterinere götür. Kaç kedi oldu? Videoda say bari onu.
Evet. Kaç olmuştur sence?
on beş yirmi var.
on beş yirmi mi diyorsun?
Var aynen.
Vardır biliyor musun? Var. on, yirmi net var. beş, oğlum her zaten gittiğimiz köşede beşer tane geliyor.
Aynen. Daha bile fazla var.
yirmi yirmi beş fazla vardır. Arkadaşlar bu videoya güzel bir izlenme, yorum, like gelirse aynılarını köpeklere de yaparız. Bu arada video için köpeklere de yaparız. Yani like gelmedi diye köpekleri beslemiyoruz gibi bir şey olmasın tabii ki ama köpeklerle olan versiyonu bir videoda gelmesini istiyorsanız onu da çekeriz tabii ki. Gel o zaman şurayı bitirelim.
Videonun da yavaş yavaş sonuna da gelelim aynı zamanda. Gel bakalım. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Like'larınız önemli, yorumlarınız da çok önemli. Umarım beğenmişsinizdir. Bialins'in açıklamasında, Bialins'in linkini de açıklamalara bırakıyorum. Oradan daha şu an satışı olmasa da birkaç aya satışı da başlayacak. Ben önceden erken erişim şansı buldum ve kediler de öyle. Şanslı kediler de erken erişim şansı buldu. O yüzden siz de gördüğünüz etkilerini, umarım siz de gördüğünüz etkilerini. O yüzden almak isterseniz yorumlarda linkler olacak. Sosyal medya hesaplarımı da takip etmeyi unutmayın. Herkese başka bir videodan da görüşmek üzere. Bay bay.